Merhaba arkadaşlar, bu sene içerisinde yapılmış olan ÖZDEBİR Türkiye geneli deneme sınavlarının ilk dördünde sizler tarafından en fazla yanlış yapılan veya boş bırakılan sorulardan bazılarını inceleyeceğiz. Bunları ayrıntılı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Bu sorulardan ilki, birinci Türkiye geneli deneme sınavında TYT 29. soru. TYT sınavında 29. soruya baktığımızda daire biçimdeki bir duvar saati şekil 1'deki gibi 4 eş bölgeye ayrılmıştır. Bu 4 bölgenin her biri mavi, sarı, yeşil, kırmızı ve turuncu renklerinden biriyle şekil 2'deki gibi boyanacaktır. Yani 5 farklı boya seçeneğimiz var. Saatte ortak kenar olan bölgeler birbirinden farklı renkte boyanacağına göre boyama kaç farklı şekilde yapılabilir? Şekil 2'yi incelersek biz 4 bölgeyi boyayabilmek için 4 farklı renk seçebiliriz. Veya 4 bölgeyi boyayabilmek için 2 farklı renkte seçebiliriz. Ortak kenar olanları farklı rengi boyayacak şekilde böyle bir boyama yapabiliriz. Veya 4 bölgeyi boyamak için 3 farklı renkte seçebiliriz. 3 farklı renk seçtiğimizde biz 2 farklı boyama yapabiliyoruz. Bunları sırayla gösterelim. Öncelikle saat üzerinde sabit olarak 4 farklı bölge var. 3 farklı renk seçtiğimizde biz sağ üstteki bölgeyle sol alttaki bölgeyi bunların ortak kenar olmadığı için aynı renge boyayalım. Kalan iki bölgeyi de birbirinden farklı renklere boyayalım. O zaman arkadaşlar iki bölge için A rengini, kalan iki bölge için de B ve C renklerini seçelim. 3 farklı renk seçmiş oluyoruz ve 4 bölgeyi bu şekilde boyamış oluyoruz. Veya 3 farklı renkle boyama yaparsak sol üstteki bölgeyle sağ alttaki bölgeyi aynı renge, kalan iki bölgeyi de farklı renge boyayacak şekilde renkleri seçebiliriz. Bu durumları sırayla incelersek birinci duruma baktığımızda 4 farklı renk kullandığımızda kaç farklı boyama yapabiliyoruz? Yani kaç farklı görüntü elde edebiliyoruz? Bunu bulalım. Elimizde 5 farklı renk var. Öncelikle 5 farklı renkten 4 tanesini seçmemiz gerekiyor. Bunu 5'in dörtlü kombinasyonu kadar farklı şekilde yapabiliyoruz. Seçmiş olduğumuz 4 farklı rengi 4 tane bölgeye, sabit olan 4 tane bölgeye kaç farklı şekilde yerleştirebiliriz? Buna bakalım. Bunu da 4 faktöriyel şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. 4'ün dörtlü permütasyonu olacak. O da 4 faktöriyel olacaktır. 5'in dörtlü kombinasyonu 5'e eşit. 4 faktöriyel de 24. 5 çarpı 24'ten bu şekilde 120 farklı görüntü elde edilebiliyor. Yani 120 farklı şekilde boyama yapabiliyoruz. İkinci durumu incelersek, burada dikkat edersek iki farklı renk seçeneği var. Biz bölgeleri isimlendirelim arkadaşlar. Buraya birinci bölge, hemen soluna ikinci bölge, alttaki üçüncü bölge, son bölgede arkadaşlar dördüncü bölge olmuş olsun. Bu durumda iki farklı renge ihtiyacımız var. Elimizde ise 5 farklı renk var. Bu 5 farklı renkten iki tanesini 5'in ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliyoruz.
Seçmiş olduğumuz iki renkten birisini birinci ve üçüncü bölgeler için seçelim. O zaman iki renkten birisini 2'nin birli kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliriz. Kalan bir renkten birini de arkadaşlar ikinci ve dördüncü bölgeler için seçmiş olalım. O zaman 5'in ikili kombinasyonu 10 olacaktır. 2'nin birli kombinasyonu 2, 1'in birlisi de 1 olacak. Bu şekilde 10 çarpı 2'den 20 farklı boyama yapabiliyoruz. Diğer iki ihtimali incelersek zaten bunlar ikisi de aynı ihtimaller arkadaşlar. Sadece bölgelerin yerleri değişiyor. Biz bu ihtimali inceleyelim. 3 farklı renge ihtiyacımız var. Elimizde 5 çeşit boya vardı. O zaman 5 tane boyadan 3 tanesini 5'in üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliyoruz. Seçmiş olduğumuz bu 3 tane renkten bir tanesini iki bölgeyi boyamak için seçelim. Yani birinci ve üçüncü bölgeleri boyamak için seçelim. O zaman 3 renkten bir tanesini 1 ve 3. bölgeler için seçiyoruz. Kalan iki renkten bir tanesini ikinci bölge için seçelim. Kalan bir renkten birini de dördüncü bölge için seçmiş olalım. Bu durumda yapabileceğimiz boyama sayısı 5'in üçlü kombinasyonu 10, 3'ün birli kombinasyonu 3, 2'nin birlisi 2, 1'in birlisi de 1. 10 çarpı 3 çarpı 2'den bu şekilde 60 farklı boyama yapabiliyoruz. Son ihtimale baktığımızda hesaplamayı yine aynı şekilde yapacağız. Burada yine 5 tane renkten 3 tanesini seçiyoruz. Seçmiş olduğumuz 3 renkten bir tanesini ikinci ve dördüncü bölgeleri boyamak için seçiyoruz. Bu durumda iki renkten birini 2'nin birli kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliyoruz. Burada 3 renkten birini arkadaşlar 3 farklı renk vardı. 5 renkten 3 tanesini seçmiştik. O zaman 3 farklı renkten bir tanesini 3'ün birli kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliyoruz. İkinci ve dördüncü bölgeleri boyamak için. Birinci bölgeyi boyamak için kalan iki renkten birini seçiyoruz. Elimizde sadece bir tane renk kaldı. Bu durumda kalan bir renkten birini de üçüncü bölgeyi boyamak için seçiyoruz. Bu şekilde 5'in üçlü kombinasyonu 10, 3'ün birli kombinasyonu 3, 2'nin birli kombinasyonu 2, 1'in birlisi de yine 1 olduğu için 10 çarpı 3 çarpı 2'den 60 farklı boyama yapabiliyoruz. Bütün ihtimalleri hesapladığımıza göre arkadaşlar elde ettiğimiz sonuçları toplarsak 120 artı 20 artı 60 artı 60'tan 260 farklı şekilde boyama yapabiliyoruz. Bu durumda doğru seçenek de A oluyor. Sıradaki sorumuz 2. Türkiye Geneli Deneme Sınavında TYT'de 29. soru arkadaşlar. Bu soru bir permütasyon sorusu. Bu soruyu ayrıntılı olarak incelersek. Bir lisede yapılacak milli bayram programı için ikisi şiir okuyacak, biri şarkı söyleyecek ve biri konuşma yapacak 4 öğrenci belirlenmiştir. 4 tane öğrenci var, 4 farklı öğrenci. Şiir okuyacak öğrencilere biz A ve B kişileri diyelim. Şarkı söyleyecek öğrenciye C kişisi diyelim arkadaşlar. Ve konuşma yapacak öğrenci de D kişisi olsun. Programda öğrenciler tek tek sahneye çıkarak performans göstereceklerdir. Tek tek sahneye çıkacaklarına göre birinci sırada sahneye çıkan, ikinci sırada sahneye çıkan, üçüncü sırada sahneye çıkan ve dördüncü sırada sahneye çıkan olacaktır.
Şiir okuyan öğrenciler ard arda sahneye çıkmayacaklarına göre öğrenciler kaç farklı sıralamayla sahneye çıkabilirler? Burada normalde herhangi bir kriter olmasaydı bu 4 öğrenci sahneye 4 faktöriyel yani 24 farklı şekilde çıkabilirdi. Tüm durumların sayısı budur. Bizden istenen şiir okuyan öğrencilerin ard arda sahneye çıkmayacakları durumların sayısı. Biz burada istenmeyen durumların sayısını bulabiliriz ve tüm durumdan çıkarabiliriz arkadaşlar. İstenmeyen durum nedir? Şiir okuyacak öğrencilerin ard arda sahneye çıkması. Yani A ve B kişisi ard arda sahneye çıkacak. Bu durumda A ve B kişisini biz birbirinden ayırmadan bir kişi olarak düşünebiliriz. A ve B kişisi bir kişi, yanlarında C ve D kişisi var. O zaman aslında toplamda 3 kişi olmuş oluyor. Çünkü A ve B'yi birbirinden ayırmadığımız için bunları bir kişi olarak kabul ettik. Bu 3 kişi kendi içerisinde kaç farklı şekilde sıralanabilirler? 3'ün üçlü permütasyonu yani 3 faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanabilirler. Bir de A ve B kişileri birbirinden farklı kişiler oldukları için kendi içlerinde yer değişebilirler arkadaşlar. Önce A kişisi ardından B kişisi sahneye çıkabilir veya önce B kişisi ardından A kişisi sahneye çıkabilir. Yani 2 faktöriyel kadar farklı şekilde yer değiştirebiliyorlar. Bu durumda 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yani 6 çarpı 2'den 12 farklı durumda A ve B kişisi yani şiir okumuş olan iki kişi ard arda sahneye çıkmış oluyor. Biz de arkadaşlar istenen durumların sayısını bulabilmek için tüm durumdan istenmeyen durumların sayısını çıkaracak. Yani tüm durumların sayısı 24'tür. Bu 4 kişi herhangi bir kriter olmasaydı 4 faktöriyelden 24 farklı şekilde sahneye çıkabilirdi. 12 tane durumda şiir okuyan öğrenciler arka arkaya sahneye çıkmış oluyor. Bu durumda 24'ten 12'ye çıkardığımızda kalan 12 tane durumda istenen gerçekleşmiş olur. Yani şiir okuyan öğrenciler ard arda sahneye çıkmamış olur. Bu durumda şiir okuyan öğrencilerin ard arda sahneye çıkmayacakları şekilde öğrenciler 12 farklı şekilde sıralamayla sahneye çıkabiliyorlar. Bu durumda doğru seçenek de A oluyor. İsimleri Mert, Gülsüm, Dilan ve Yavuz olan 4 arkadaş bisikletleriyle sırasıyla saatte 10, 20, 15 ve 18 kilometre sabit hızlarla doğrusal bir pist üzerinde ok yönünde aynı anda A noktasından harekete başlıyor. Bu arkadaşlar harekete başladıktan A dakika sonra B, C, D ve E noktalarının birinde bulunmaktadır. B noktasının C ve E noktalarına olan uzaklıkları toplamı 750 metre olduğuna göre A kaçtır? Öncelikle hareket sorularında arkadaşlar bilmemiz gereken en önemli formül. Yol eşittir hız çarpı zaman olacaktır. Yol hız çarpı zamana eşit. Bir de bu dört hareketli aynı anda yola çıkıyor. Aynı anda yola çıktıklarında A dakika sonra almış oldukları yollar hızlarıyla orantılı olacaktır. Hızlarına baktığımızda Mert'in hızı saatte 10 kilometre. O zaman biz Mert için A dakikada 10x metre yol alsın diyelim. Mert A dakikada 10x metre yol alıyorsa Gülsüm'ün saatlik hızı 20 kilometreydi. O zaman Gülsüm A dakikada 20x metre yol alacaktır. Dilan'a baktığımızda A dakikada 15x metre yol almış olur. Yavuz da A dakikada 18x metre yol almış olacaktır. Aynı anda yola çıktıkları için aldıkları mesafeler hızlarıyla doğru orantılı olacaktır. Dikkat edersek en hızlı olan en uzağa gitmiş olur. Bu durumda Gülsüm A noktasından en fazla uzaklaşan kişi olacaktır. A noktasına en uzak nokta E noktası olduğuna göre Gülsüm E noktasına ulaşmış olur A dakika sonra. Yani A'dan E'ye kadar gitmiş oldu. Bu durumda A ile E arası AE uzunluğu 20x olacaktır. Gülsüm'den sonra en fazla yol alanın Yavuz olduğunu görüyoruz. Yavuz da A dakikada 18x metre yol gitti. O zaman E noktasından sonra A'ya en uzak olan nokta D noktası olduğuna göre Yavuz D noktasına gelecektir. Yavuz 18x metre yol gittiğine göre A ile D arası 18x olacaktır. Bunun dışında Dilan kalıyor arkadaşlar. Dilan da 15x yol gitti. D'den sonra A'ya en uzak olan C noktası var. Dilan da C noktasına gelmiş olur. O zaman A ile C arası da 15x metre olacaktır. Son olarak en az yol giden de Mert olduğu için arkadaşlar Mert de B noktasına kadar gelmiş olur A dakika sonra. O zaman A ile B arası 10x olacaktır. Biz bunları doğrusal bir yol üzerinde tekrardan gösterelim. Doğrusal AE yolunu çizdiğimizde A noktası, B, C, D ve E noktaları. Gidilen yollara göre biz AB uzunluğunu 10x olarak bulduk. AB 10x. AC uzunluğu 15x arkadaşlar. AB 10x olduğuna göre BC'nin de 5x olması gerekiyor. AD uzunluğu 18x'ti. AC 15x ise o zaman CD 3x olacaktır. AE uzunluğu 20x'ti. A'dan D'ye kadar 18x olduğuna göre kalan kısım 2x olacaktır. Noktalar arasındaki uzaklıkları x cinsinden bu şekilde bulmuş oluyoruz. 10x, 5x, 3x, 2x şeklinde. B noktasının C ve E'ye olan uzaklıkları toplamı 750 metreymiş. B noktasından C'ye olan uzaklık 5x metre. B noktasının E'ye olan uzaklığı da 10x metre. O zaman B noktasının bu noktalara olan uzaklıkları toplamı 5x artı 10x'ten 15x metre olacaktır. Bunun da 750 metreye eşit olması gerekiyor. 15x 750'ye eşitse biz her tarafı 15'e bölüyoruz. 15'ler sadeleşir. Buradan x eşittir 50 olarak buluyoruz. X 50 olduğuna göre yerine yazarsak A ile B arası 10 çarpı 50'den 500 metre olacaktır. A ile B arası 500 metre. Dikkat edersek bu yolu Mert A dakikada gitmişti.
Mert'in saatteki hızı 10 kilometre. Mert saatte 10 kilometre yol gidiyorsa 1 dakikada ne kadar yol gider, buna bakalım. Bu durumda 1 saat 60 dakika olduğuna göre 10 kilometreyi biz 60'a bölüyoruz. Bu durumda sıfırları sadeleştirelim. Mert 1 saatte 1 bölü 6 kilometre yol gidiyor. Bunu da metreye çevirmemiz gerekiyor. Çünkü A ile B arasını biz 500 metre olarak bulduk. Kilometreden metreye çevirebilmek için 1000 ile çarpıyoruz. 1 bölü 6'yı 1000 ile çarptık. Bu durumda Mert 1 dakikada 1000 bölü 6 metre yol alıyor. Mert A dakikada B noktasına kadar geldi. Yani 500 metre yol aldı. O zaman Mert'in A dakikada aldığı yolu bulalım. En başta söylediğimiz formül yol hızla zamanın çarpımına eşit. Yani Mert'in aldığı yol burada 500 metre. 500 metre eşittir. Mert'in dakikadaki hızı 1000 bölü 6 metre. 500 metre eşittir 1000 bölü 6 çarpı geçen süre. Geçen süre de A arkadaşlar. O zaman A dakikada 1000 bölü 6 çarpı A metre yol alacak. Bu da 500'e eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3000 eşittir 1000 çarpı A oluyor. Her tarafı 1000'e böldüğümüzde A eşittir 3 olarak buluyoruz. Doğru seçenek de A olmuş oluyor. Üçüncü Türkiye Genel Deneme Sınavında TYT'de 30. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Her harfinin bir kare içerisinde olduğu 5 kareden oluşan bir tabeladaki kareler kırmızı ya da beyaz renk aydınlatma ışıklarıyla aydınlatılmaktadır. Bu aydınlatma işlemi aşağıdaki kurallara göre belirlenmiştir. Yan yana bulunan iki kare aynı anda kırmızı renkli ışık ile aydınlatılmayacaktır. Tabelada iki kare kırmızı ışık ile aydınlatılacaktır. Tabelanın aydınlatılması her açıldığında kurala uygun biçimde rastgele yeniden düzenlendiğine göre tabelanın ışıkları açıldığında şekilde görüldüğü gibi A harflerinin bulunduğu karelerin farklı renkle aydınlatılma olasılığı kaçtır? Olasılık hesabını yaparken öncelikle istenen durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı formülünü kullanıyoruz. Biz burada tüm olası durumların sayısını bulmaya çalışalım. 5 farklı bölge var. 2 tanesi kırmızı, 3 tanesi beyazla aydınlatılacak. Yani 2 tane kırmızı, 3 tane beyaz olacak. 2 kırmızı, 3 beyaz kendi içerisinde kaç farklı şekilde sıralanabilir? Sınırlı sayıda tekrar eden nesnelerin sıralanmasını yaparken tekrarlı permütasyonu kullanıyoruz. 5 tane terim var. Bunlar 5 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Ancak 3 tane B tekrar ettiği için o zaman 3 faktöriyeli bölüyoruz. 2 tane de K tekrar ediyor. 2 faktöriyeli tekrar bölüyoruz. 5 faktöriyel 120. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel de 2. Buradan 120 bölü 12'den 10 farklı durum vardır. 10 farklı durumda Tabeladaki karelerden 2 tanesi kırmızı, 3 tanesi beyaz olmuş oluyor. Ancak biz aynı zamanda kırmızı karelerin yan yana olmasını istemiyoruz. O zaman bu 10 tane durumda kırmızı karelerin yan yana olduğu durumların sayısını çıkarmamız gerekiyor. Kırmızı karelerin yan yana olduğu durumların sayısını bulurken de kırmızı kareleri birbirinden ayırmayacağımız için bunları sanki bir kareymiş gibi düşünüyoruz. Yan yana 2 tane kırmızı kareyi bir kare olarak düşünüyoruz. Toplamda 4 tane kare olmuş oluyor. Bunlar 3 beyaz ve 1 kırmızı kaç farklı şekilde sıralanabilir buna bakıyoruz. 4 terim olduğu için 4 faktöriyel bölü 3 tane beyaz tekrar ettiği için 3 faktöriyele bölüyoruz. Bu şekilde 4 tane durumda kırmızı kareler yan yana olmuş olur. Yani 10 tane durum vardı. 2 kırmızı 3 beyaz şeklinde aydınlatılabilecek 10 farklı durum vardı. Bunlardan 4 tanesi istenmeyen durum. Yani kırmızıların yan yana olduğu durum. 10'dan 4'ü çıkardığımızda 6 tane durum arkadaşlar tüm olası durumların sayısı olacaktır. Yani 2 tane kırmızı, 3 tane beyaz bölgenin olduğu ve kırmızıların yan yana olmadığı 6 farklı durum var. Tüm olası durumların sayısını biz 6 olarak buluyoruz. Şimdi istenen durumların sayısına baktığımızda A harfleri birbirinden farklı renkle aydınlatılacak. Zaten bir tanesi şekilde verilmiş. Manav kelimesine baktığımızda A'lardan bir tanesi beyaz, bir tanesi kırmızı olmuş. Bunlar bu şekilde sabit kalsın. Farklı bir ışıkla aydınlatma yapabilir miyiz? Buna bakalım. Kırmızı kareyi başka bir yere taşıyamıyoruz arkadaşlar. Çünkü A'lar zaten birbirinden farklı olacaktı. Soldaki beyaz, sağdaki kırmızı olmuş oldu. Bunlar sabit. Kırmızı kareyi biz N veya V harfinin olduğu yere taşıyamayız. Çünkü kırmızı bölgeler yan yana gelmiş olur. Biz bunu istemiyoruz. O zaman buradan bir tane durum geliyor. İkinci bir durumda arkadaşlar A harflerinin yerlerini değiştirelim. Yani soldaki kırmızı, sağdaki beyaz olmuş olsun. Bu şekilde kaç farklı aydınlatma yapılabilir? Manav kelimesine baktığımızda soldaki A harfi kırmızı, sağdaki A harfi beyazla aydınlatılacak. Kırmızı kareler yan yana olmayacaktı. O zaman ikinci kırmızı kareyi biz M ve N harfinin olduğu yere koyamayız. Çünkü diğer kırmızıyla yan yana olmuş oluyor. İkinci kırmızı kare o zaman V harfinde olacak. V harfi kırmızıyla aydınlatılmış olacak. Bu durumda kalan M ve N harfleri de beyazla aydınlatılmış olur. Buradan da bir tane durum gelmiş oluyor. Toplamda iki tane durumda arkadaşlar farklı bir değişiklik yapamıyoruz. Toplamda iki tane durumda bizden isteneni gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabelada iki tane kırmızı renk oluyor. Kırmızılar yan yana olmamış oluyor ve A harfleri de birbirinden farklı renklerle aydınlatılmış oluyor. Yani istenen durumların sayısı 2. Tüm olası durumların sayısı da 6 olduğu için olasılık 2 bölü 6 olacaktır. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 3 olarak buluruz bu olasılığı. Doğru seçenek de D olur. Sıradaki sorumuz 4. Türkiye Genel Denemesi'nde TYT'de 33. soru arkadaşlar. Bu soruda yine sizler tarafından en fazla yanlış yapılan veya boş bırakılan sorulardan bir tanesi. Bu soruyu da ayrıntılı olarak inceleyelim. Şekil 1'deki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkte olan ABC dik üçgeni biçimdeki kağıt BD boyunca katlandığında C köşesi şekil 2'deki gibi C üssü noktasına geliyor.
Katlama işlemlerinde arkadaşlar katlanan uzunluklar birebir aynı şekilde taşınır. Yani burada BC uzunluğuyla BC üssü uzunluğu birbirine eşittir arkadaşlar. BC uzunluğu 6 olarak verilmiş. BC uzunluğu 6 ise BC üssü uzunluğu da 6 olacaktır. Aynı şekilde BD doğrusu boyunca katlandığı için DC uzunluğuyla DC üssü uzunluğu da birbirine eşit olacaktır. Katlama sonucunda şunu da görüyoruz. BC üssü uzunluğu AC'ye dik olmuş. Katlama sorularında katlanmış halini birinci şekil üzerinden çizersek daha net görebiliriz. Yani katlama işlemi yaptığımızda C noktası C üssü noktasına geliyor ve BC üssü AC'ye dik hale geliyor. H noktası da burası. C üssü noktası burası. BC uzunluğu bize 6 olarak verilmişti. BC üssü uzunluğunu da biz 6 olarak buluyoruz. AH uzunluğu 9'a eşit. AH da yerine yazalım. Burası 9 olacak. Dikkat edersek ABC üçgeni zaten bir dik üçgen arkadaşlar. B açısı 90 derece ve 90 derecenin bulunduğu köşeden hipotenüse de bir diklik indirmiş oluyoruz. Dik üçgende dik olan köşeden yine hipotenüse bir diklik indirdiğimizde aklımıza hemen Öklit'in gelmesi gerekiyor. Öklit teoremine göre arkadaşlar Öklit'in kurallarından BC'nin karesi, burada BC uzunluğunun karesi eşittir HC uzunluğu çarpı tamamı yani AC uzunluğu olacaktır. Bunları yerine yazarsak BC uzunluğu 6 zaten 6'nın karesi eşittir. HC uzunluğunu bilmiyoruz. Biz buna HC diyelim arkadaşlar. Çarpı AC uzunluğu. AC uzunluğu ise HC uzunluğu artı 9 santimetreye eşit olmuş oluyor. Biz burada HC uzunluğunu x diyelim. O zaman 36 eşittir x çarpı x artı 9 olacaktır. Burada ikinci dereceden bir denklem karşımıza geliyor arkadaşlar. İkinci dereceden denklemi çözebiliriz veya biz buradan x'i 3 olarak da görebiliriz. İkinci dereceden denklem olarak çözelim. Buradan 36 eşittir x kare artı 9x olacaktır. Hepsini bir tarafa toplarsak x kare artı 9x eksi 36 eşittir 0 olmuş oluyor. Çarpımları eksi 36, toplamları artı 9 olan iki sayı bulmamız gerekiyor. Bu sayılar 12 ve eksi 3 olacaktır. Topladığımızda artı 9'u, çarptığımızda da eksi 36'yı elde ediyoruz. O zaman bu denklemin çarpanlarına ayrılmış hali x artı 12 çarpı x eksi 3 olacaktır. Eşittir 0. Ayrı ayrı 0 eşitlersek x buradan eksi 12, buradan da artı 3 gelecektir. X bir uzunluk olduğu için negatif bir değer alamaz. Bu nedenle bunu almıyoruz. O zaman x değeri 3 olacaktır. X 3 olduğuna göre yani HC uzunluğu 3 ise hemen şekil 1'de HC uzunluğuna 3 diyelim arkadaşlar. Yine dikten dik indiğimiz için Öklit'in bir başka kuralı H kare PK kuralı vardı arkadaşlar. İndirmiş olduğumuz dikliğin karesi yani burada BH uzunluğunun karesi eşittir. Hipotenüste oluşan iki parçanın çarpımı olacak. Yani AH ile HC'nin çarpımına eşit olmuş olacak. BH uzunluğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Biz buna Y diyelim. O zaman Y kare eşittir. AH uzunluğu 9, HC uzunluğu da 3 olduğuna göre Y kare eşittir 9 çarpı 3. Yani Y kare eşittir 27 olarak buluyoruz. Y kare 27 ise Y de kök 27 olacaktır.
Kök 27'yi biz 27 9 çarpı 3 olduğu için 9'da kök dışına 3 olarak atarız. 3 kök 3 olarak buluyoruz. Yani BH uzunluğunu biz 3 kök 3 olarak bulmuş olduk. Üçgen sorularında dikten dikiniyorsak Öklit teoremi kesinlikle aklımıza gelmesi gerekiyor. Bizden de zaten BH uzunluğunu istiyor. Bu nedenle doğru seçenek de C oluyor.